Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, sahte oda mı, gerçek oda mı, sahte kasa mı, gerçek kasa mı, ya da odanın içinde ya da kenarında mal var mı yok mu? Bunu anlamak için test yapacağız. Maalesef çubuklar herhangi bir boşluğu, işe yaramayan doğal bir boşluğu odaymış gibi, kuyuymuş gibi, kasaymış gibi gösterir. Çünkü bunun nedeni, bu halıyı bir oda olarak düşünürsek bu kenardaki bütün gazlar gelip burada akım yapıyor, toplanıyor ve onun için burada çarpı yapıyor. Bu da bizi yanıltıyor arkadaşlar. Şimdi bu parayı halının altına koyacağım. Yani bunu bir oda olarak farz edin. Oda içinde ya da duvarın delinip oda içinden dışarı bir yere konduysa onu nasıl bulacağız? Yani bu testle gerçek odayı, sahte odayı bulacağız. Şimdi arkadaşlar önce parasız deniyorum. Parayı cebime koyuyorum. Nikel ve kuru bakır çubuklarla deneyeceğim. Şimdi buraya koyduk. Şimdi geliyoruz. Şöyle duvar hareketi yaptı. Yani duvar hareketi yaptı. Attık adımı. Ortada çarpı yaptı. Ortada çarpı yaptı. Çünkü boşluk kenarındaki gazlar gelip tam ortada buluştuğu için çarpı yaptı. Bize sahte X hareketi yaptı. Geldik ve direkt karşıki duvara gitti. Yani direkt karşıki duvara gitti. Duvardan duvara gitti. Duvar çarpı duvar yaptı yani. Ama şimdi yani bu bir sahte oda. Tam ortada çarpı yaptı. Şimdi parayı halının şu köşesine koyacağım. Şuraya. Koyduk. Tam şurada. Şimdi geliyoruz. Duvar yaptı. Yürüdük. Bakın. Ortada çarpı yapmadı. Paranın olduğu yere geldi, çarpı yaptı. Bakın. Paranın olduğu yerde çarpı yaptı. Bakın görüyor musunuz? Bakın paranın olduğu yerde çarpı yaptı. Devam ediyorum. Geldi, duvar yaptı. Şu hareketi yaptı yani duvar. Sonra geri gitti. Şimdi bu taraftan geleyim. Şimdi bu taraftan geliyorum. Duvar yaptı. Gittik. Bakın ortada çarpı yapmadı. Kenara gelince çarpı yaptı. Tam bu kenarda çarpı yaptı. Şöyle yaptı bakın. Tam kenarda. Peki oda dışında, odanın tam şu duvar yapan yerinde, şöyle duvar yapan yerinde, duvar üstünde gidersek ne yapar?
Bakın tam duvar üstünde gidersek çarpı yaparak gidiyor. Çarpı yapıyor, çarpı yapıyor. Paranın olduğu yere gelince açtı. Tekrar çarpı yaptı. Duvar kenarından çarpı yaparak devam ediyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Çarpı yaparak devam ediyoruz. Bakın. Yani duvar yapılan yerde çarpı yaparak devam ediyor. Ama burada para varsa açıp tekrar çarpı yapıyor. Yani bir açıp kapatma yaptığı yerde para var demektir. Yani bir açıp kapıyor. Bakın şurada paranın olduğu yerde bakın şimdi geliyoruz tam halının kenarı, duvarın üstündeyiz. Bakın burada bir açma yaptı. Paranın olduğu yerde tekrar bir kapatma yaptı. Tekrar açma yaptı. Tekrar kapatma yaptı. Paranın olduğu şu bölümde açma ve kapatma yaptı. Şimdi parayı bu sefer şuraya koyacağım. Buraya koydum. Şimdi geliyoruz. Odanın içine girdik. Duvar yaptı. Geldik. Şöyle yavaş gidiyorum gayet. Bakın odanın ortasında çarpı yapmadı. Normalde yapabilirdi yani. Bakın tam paranın olduğu yerde çarpı yapıyor. Bakın. Paranın olduğu yerde çarpı yaptı. Bir adım attım, açtı. Halının kenarında duvar yaptı, geri geldi. Yani burası bir odaysa, içinde malzeme varsa çubuk odayı çizin. Çarpı yapan yer neresi olayı belirleyin. Odanın şu dış kısmında da olsa çubuk içeriden oraya gidip çarpı yapıyor. Böyle oda buldunuz ama geldi sadece ortada çarpı yaptı. O sahte oda ya da sahte kasa. Oda olsa bile içinde bir şey yok demektir. Yani çünkü bu odanın kenarındaki bütün gazlar geliyor tam bu ortasında harmanlaşıyor hava. İşte çubuk da ne yapıyor? Bakın şimdi parayı alacağım. Bakın. Parayı oraya koydum. Şimdi bak çubuk da ne yapıyor? Geldim. Bakın. İçinde para olmayan odanın tam ortasında çarpı yaptı. İçinde para olmayan odanın tam ortasında çarpı yaptı. Açtım.
Başka bir şey yok. Duvar. Yani bu bir sahte oda. Ama bazen çubuklar metale de dönmeyebilir. Eğer çubuğunuz bu kısım çok ağırsa, rulmanlar iyi değilse. Onun için ne yapacaksınız? İkinci testi yapacaksınız. Emin olmak için. Şimdi birinci testi yaptık, geldik. Ortada çarpı yaptı. Geldik, duvar yaptı. Birinci test. Şu an birinci testi oda geçemedi. İkinci test ne? Halının kenarında çift çubukla gideceğiz. Çarpı yapacak. Çarpı, çarpı, çarpı. Çarpı, çarpı, çarpı. Hiç açıp kapatmıyor. Çarpı, çarpı. Çarpı. Yok. Yani bir açıp kapama yapmadı. İkinci testte oda içinde ya da oda dışında para olsaydı, mesela burada kenar kısmında ya da dışarısında para olsaydı ne yapıyordu? Açıp kapıyordu çubuk. İkinci test. Şimdi geldik, parayı buraya koyduk. Oda içinde ya da oda kenarında burada. Ne yaptı? Çarpı yaptı. Geldik, geldik, geldik. Şu hareketi bize yapmıyor. Şimdi yapıyor. Parayı koyunca. Bak bu hareket para var demektir. Bakın hatta geri geliyor. Yani şu hareket. Geldik. Bakın açtı. Çarpı yaptı. Ha, mal burada. Para burada. Ama para olmayınca yapmıyor. Geldik. Para olmayınca yapmadı. İkinci testi de yaptık mı? Ha. Şimdi çubuk. Üçüncü test. Çubuk mesela burada duvar yaptı. Gelir. Burada sahte çarpıyı yaptı. Bu sahte çarpıyı verebilir ama para buradaysa gelir burada da çarpı yapar. Burada da çarpı yapar. Şimdi az önce burada niçin çarpı yaptı? Durduk. Burada ortada çarpı yaptı. Peki şurada neden çarpı yaptı? Çünkü odanın üstünde yürürken durduk. Durduğumuz zaman sahte çarpı verebiliyor. Bakın şimdi geldik. Ne yaptı? Çarpı yaptı. Devam ediyorum. Çarpıyı vermedi. Ama Geldik. Açtı. Çarpı yaptı. Burada durduk. Tekrar bir adım attık. Burada da sahte çarpı yapıyor. Yani odanın ortasında çarpı yaptığı anda durursak açtığımız zaman bize ikinci çarpıyı da verebiliyor. Sahte bir çarpı verebiliyor. Yani buradan şunu anlayacağız. Önce duvar bulduğumuz zaman karşıki duvara gideceğiz. Çarpı yaptı. Yine devam edeceğiz. Durmayacağız. Karşıki duvara geleceğiz. Ha, burada bir oda hareketi yaptı. Şimdi ne yapmamız lazım? Şimdi ne yapacağız? Tekrar geleceğiz. Açtı. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Tam ortasında çarpı yaptı. Çarpı yaptı, açmıyor. Bekliyoruz. Açmıyor. İlerledik. Burada da çarpı yaptı. Arkadaşlar halının içerisinde küçük krom parçası olabilir. Ondan yapıyor olabilir. Çünkü ben krom çubuk telleri yapıyorum ya. Bir tel düşmüş olabilir yani. Ondan yapıyor olabilir. Ama gerçekte duvar yaptı. Geldik. Çarpı yaptı. Açtı. İkinci çarpıyı yaptı. Orayı mutlaka kazacağız. İkinci çarpıyı yapıyor çünkü. Hadi bu ortasındaki sahte çarpı ama geldi burada ikinci çarpıyı yaptı. Peki diyelim ki odanın burasında iskelet varsa ne olur? İskelet. Yani odanın kenarı şu. Tam kenar. Şimdi şurada duvar yaptı. Adım açtık. Şöyle döndük. Böyle çarpı yaparak gidiyor. Sonra açıyor. İskelet. İskelet boyunca, ceset boyunca çubuk çarpı yaparak gider. Boyu kaç santimse. 2 metre ise çubuk 2 metre çarpı yaparak gider. 1,5 ise 1,5 metre çarpı yaparak gider. İskelet üstünde çubuk çarpı yaparak gider. Bunu da unutmayın. Ama 1,5-2 metreden fazla çarpı yaparsa orada havalandırma vardır, köstebek yuvası vardır, kablo vardır, eski boru vardır, yeni boru vardır. Evet, işte sahte oda, sahte kasa, sahte tünel, içinde mal olup olmayan malı nasıl bulabiliriz? Böyle bulabiliriz. Bakın şimdi ben parayı herhangi bir köşeye koyduğum zaman ortasında çarpı yapmıyor. Bakın parayı şu köşeye koyuyorum. Para orada. Bakın geliyorum. Şimdi ne yaptı? Bakın çarpı yaptı ama açtı.
Çarpı yapıp kalmıyor. Açtı. Nereye gidiyor? Paranın olduğu yere doğru gidiyor. Hah, demek ki bu bir oda. Burada da mal var. Oda içinde mal var demektir. Tekrar yapıyorum. Bakın duvar yaptı. Şu duvar. Geldi. Tam ortasında sahte çarpı yaptı. Ama fazla durmadı, açtı. Ama çarpı yaptı, fazla durmadı. Sonra geldik. Ne oldu? Burada çarpı yaptı. Bekliyoruz. Evet, çarpı kilitlendi, açmıyor. Bir dakika bekleyelim. Şöyle açalım. Tekrar kilitlendi. Ha, demek ki buradan da şunu anlıyoruz. Duvar yaptı, geldik. Çarpı yaptı, bekliyoruz. Bekliyoruz. 2-3 saniye içinde çarpıyı tekrar açarsa ve oda içinde bir yere yönlendirirse bizi, demek ki bu gerçek oda. Bakın yine sahte çarpı yaptı içinde metal varken. Yine sahte çarpı yaptı ama uzun süre böyle durmadı. Açtı, kokladı, bıraktı. Burası çok önemli. Bakın geldik. Geliyoruz, sahte çarpıyı yaptı. Sonra açtı. Sahte çarpıyı yaptı, açtı. Çünkü neden? Odanın içinde saklı para o çarpıya izin vermedi. Geldi burada kilitlendi ama açmıyor bakın. Ama bu parayı buraya koyarsak oda içinde metal olmazsa ne oluyor? Geldik. Duvar yaptı, açtı, çarpı yaptı, bekliyoruz. Bakın oda içinde metal yoksa tam ortasında çarpı yaptı ve kilitlendi. Bu sahte çarpı. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir yere de gitmedi. Evet. Duvar. İşte arkadaşlar bunların provasını yapın. Gerçek oda mezar altına paralar koyun. Bunların provasını yapın. Evet. Bu Kral Define çubuğu arkadaşlar. En son model bu. Yani bakır da olsa aynısını yapıyor. Bakın bakırla da deneyeceğim şimdi. Bunu buraya koyuyorum. Şu parayı alayım. Şimdi bak bunu cebime koyuyorum. Üstünüzde bir şey olsun. Çubuk tutanın üstündeki metalden etkilenmez çubuk. Geldik. Duvar yaptı. Geldik. Çarpı yaptı. Kilitlendi.
Açtı. Duvar yaptı, çıktı. Şimdi tekrar deniyorum. Duvar yaptı. Açtı. Tam ortasında çarpı yaptı. Bakın odanın tam ortasında çarpı yapıyorsa o oda ya sahte, orada bir oda yok, bir boşluk var işe yaramayan. Bakın bunu nereden anlıyoruz? Tam çarpı yapan yerde durduk. Çarpı bozulmuyor. Demek ki bu bir sahte oda. Altta oda yok. Oda varsa da içinde hazine yok. Ya da kenarında da yok. Ay geldik. Duvar yaptı. Arkadaşlar ama oda üstünde adım adım yürürsek bakın sahte çarpılar veriyor. Bakın duvar yaptı. Bir adım attım durduk. Çarpı yaptı. Bir adım attım durduk. Çarpı yapıyor. Bir adım attım durdum. Çarpı yapıyor. Bir adım attım durdum. Çarpı yapıyor. Bir adım attım durdum. Çarpı yapıyor. Odanın üstünde adım atar durarsanız sahte çarpılar yapıyor. Bakın şimdi geldik, sahte çarpılar yapıyor. Açtı. Durdum, çarpı yaptı. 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 Yani odanın üstünde gezerken durmayın. O zaman sahte çarpı yapıyor. Ama şimdi direkt yürüyeceğim. Bakın geldim. Yürüyorum. Çarpı yapan yerde durdum sadece. Devam ettim. Odanın üstünde adım tek tek atmayın yani. Seri olun biraz. Şimdi aynısını kromla deneyeceğim. Geldik. Adım attım. Durdum. Çarpı yaptı. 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 Bunun nedeni ne? Çünkü altta boşluk, gerçekten de altta boşluk var. 5. kattayım. Bu halıyı bir toprağın üstüne koysak altta boşluk olmasa ne yapacak? Onun da tepkisini ölçmemiz lazım. Şu an ben 5. kattayım. Şimdi bakın durmadığım zaman ne oluyor? Geldim. Yürüyorum. Sadece ortasında çarpı yaptı. Sahte çarpı. Yürüyorum. Duvar yaptı. Yani oda üstünde sakin yürüyün. Yavaş yürüyün. Ama durmayın. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu define çubuğundan almak isteyen varsa bu videonun başındaki telefon numarasından bana ulaşabilir. Siz de kendi yöntemlerinizi deneyin arkadaşlar.